Harran Üniversitesi Doğu Dilleri ve Edebiyatları Bölümü, Arap Dili ve Edebiyatı Anabilim Dalı, iki bin yirmi üç yılında lisans düzeyinde öğrenci alımına başlamıştır. Şanlıurfa Osmanbey Kampüsü'nde yer alan bu bölüm, zengin tarihi ve kültürel mirasıyla Arap dili ve edebiyatı eğitimi için eşsiz bir ortam sunmaktadır. Bölümümüzün eğitim dili Arapçadır ve öğrenciler lisans programına başlamadan önce bir yıllık zorunlu Arapça hazırlık eğitimi almaktadır. Bu sayede öğrenciler dört yıllık lisans programına sağlam bir dil altyapısıyla başlayarak klasik ve modern Arap edebiyatı, dil bilgisi, çeviri, dil tarihi ve yazılı anlatım gibi alanlarda derinlemesine bilgi sahibi olurlar. Alanında uzman akademik kadrosu ve çağdaş eğitim anlayışıyla bölümümüz öğrencilere sadece dil öğrenimi değil, aynı zamanda Arap dünyasının kültürel ve edebi zenginliklerini keşfetme imkanı sunar. Mezunlar, filolog unvanı kazanarak eğitim, çeviri, medya, diplomasi ve akademik alanlarda kariyer yapma fırsatına sahip olur. Doğu ile Batı'nın kesişim noktası olan bu topraklarda Arap dili ve edebiyatını öğrenmek isteyen tüm öğrencileri Harran Üniversitesi'ne bekliyoruz.